Merhabalar, Lezzet İzleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün erişteli yeşil mercimek çorbası yapıyoruz. 1 su bardağı yeşil mercimeği yıkadıktan sonra 2-3 parmak geçecek şekilde su ekleyip ocağa aldım. Biraz suyu ısıttıktan sonra bir kenara aldım. O siyah suyunu evet bırakması için biraz beklettim. Daha sonra süzdüm. Evet, sıcak su ekleyip mercimeğimi haşlamak için ocağa tekrar aldım. Bu arada büyüktü soğanım benim. Yarım soğan doğrayıp küçük küçük doğrayıp tencereme aldım. Evet, soğanları kavurdum sıvı yağ ile birlikte. Biber salçası ve domates salçası ekledim. Onlarla kavurdum ve et suyum vardı, yani kemik suyum vardı. Onu ekledim. Normal su ekledim. Kırmızı toz biberim vardı. Ondan ekledim. Evet, kaynadıktan sonra eriştem vardı bir su bardağı. Onu da ekledikten sonra kaynadı ve ben şu şekilde yaptım. Kapattım altını. Eriştelerimin biraz şişmesini, biraz yumuşamasını beklettim. Çünkü eriştelerin kırılmasını istemediğim için dibine tutuyor ve kırılıyor. Ben onun kırılmasını istemediğim için biraz beklettim. Daha sonra tekrar ateşledim. Yeşil mercimeği ekledim. Karabiber, kırmızı pul biber, tuzumu ekledim. Kimyon ekledim. Evet, baharatlarımı da ekledikten sonra çorbamı bir müddet daha kaynattım ve hazır. Deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bol vitaminli bir çorba.